Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
PUTİN'DEN flash karar, ABD'yi kızdıracak Snowden hamlesi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, ABD'nin istihbarat bilgilerini sızdıran ABD Merkezi İstihbarat Teşkilatı ve eski Ulusal Güvenlik Dairesi çalışanı Edward Snowden'e Rusya vatandaşlığı verdi. ABD'den Latin Amerika'ya, oradan da 2013 yılında Rusya'ya kaçarak bir yıllık geçici oturum izni alan Snowden'a, 2020 yılında Rusya'da daimi oturum izni verilmişti. Kremlin tarafından yapılan yazılı açıklamada, Devlet Başkanı Putin'in Snowden'e Rusya vatandaşlığı veren kararnameyi imzaladığı duyurularak kararnamenin içeriği paylaşıldı. Putin'in imzaladığı kararnamede Rusya Federasyonu Anayasası'nın 89. maddesinin A paragrafı uyarınca 21 Haziran 1983'te Amerika Birleşik Devletleri'nde doğan Edward Snowden'in Rusya Federasyonu vatandaşlığı verilmesine karar veriyorum ifadeleri yer aldı. Putin'in aldığı bu kararla Snowden, istihbarat bilgilerini sızdırdığı gerekçesiyle ABD'de yargılanmasına karşı kendisini güvence altına almış oldu.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.